Evet, bugün e, yeni bir filmi konuşmak için bir aradayız. Yani bizim için yeni. E, doksan dokuz yapım Salkım Hanım'ın Taneleri filmini konuşacağız. Tabii izleyicilerin e, birçoğu bu filmi çıktığı dönem açısından hatırlamayacaktır. Oldukça e, eski kaldı denebilir. Fakat dönemi açısından ve anlattığı dönem açısından önemli bir film olduğunu söyleyebiliriz. Ben film hakkında bazı bilgiler verip kısaca kendi yorumlarımı anlattıktan sonra sözü tekrar Ertuğrul'a vereceğim. Şimdi e, Salkım Hanım Taneleri aslında bir romandan uyarlanıyor. Aynı isimli bir roman var ve doksan dokuz yılında bu filme çevriliyor. Tomris Giritlioğlu'nun yönetmenliğinde filmi izliyoruz. Film İstanbul'da geçiyor. İstanbul'da e, bugünkü Nişantaşı çevresi denebilir ya da işte Karaköy civarı böyle e, şeylerin, gayrimüslimlerin kümelendiği bölgelerde görebiliyoruz film mekan seçimi olarak. Aynı zamanda da e, dönem filmleri açısından da bir antoloji yaptığınızda en değerli filmlerden biri olarak da karşımıza çıkıyor. Film yaklaşık e, iki saatten biraz fazla, yüz otuz beş dakika civarı ve o günün gerçekten de iyi bir kadrosunu bir araya topluyor. E, Zuhal Olcay'ı görüyoruz, Hülya Avşar, Zafer Algöz, Kamuran Usluel, Uğur Polat, Derya Alabora ve Güven Kıraç öne çıkan isimler olduğu söylenebilir. Bir de senaryosunda e, aslında bizim gazete yazarlığından tanıdığımız Etyen Mahçupyan'ı görüyoruz. Mahçupyan daha sonra başka filmin e, senaryosunu yazmış mı onu inanın ben de bilmiyorum. Fakat e, bu filmin senaryosunda Etyen Mahçupyan'ı görüyoruz. Filmde e, tarih olarak tam olarak bin dokuz yüz kırk üç yılında olduğunu biliyoruz. Neden kırk üç yılında? Çünkü o, o yıl varlık vergisi ortaya çıkıyor. Gayrimüslimlerden alınmak istenen bir e, vergi var ve bu vergi için e, belirli listeler yapılıyor. İşte bu listeler üzerinden gayrimüslimler veya işte e, dönmeler de işin içine girdiğini görüyoruz. Belli bir vergi isteniyor. Bu vergiden de etkilenen bir aile var filmin merkezinde olan. E, Sabri Paşa'nın oğlu Halit Bey ve eşi Nora var. Ve bu ailede bu vergiden etkileniyor. Burada da fırsatçı bir karakter olarak da karşımıza Zafer Algöz çıkıyor. Daha çok böyle e, Zor durumlardan işte fayda üreten, fırsatçı, açgözlü bir profil olarak görüyoruz ve çevresini epey etkiliyor. Ee, bu varlık vergisinden tabii Müslüman olan da etki, Müslüman olanlar da şöyle etkileniyor. Aslında sevdiği gayrimüslimler var. Onlarla da bağ kurduğunu görüyoruz ve o bağ içerisinde bazı vicdani çelişkiler yaşıyorlar ve zaten film boyunca da gördüğümüz çoğunlukla e, gayrimüslimlere yapılanın haksızlık olduğu üzerinde birleştiğini görüyoruz. Aynı zamanda da film e, bir belgesel niteliği de taşıyor. Yine o gün yaşananları da görebiliyoruz. İşte bu şey sahneleri de var. Erzurum'a ben tam hatırlayamıyorum, kürek mahkumu gibi diyelim e, yollanan bir gayrimüslim kitle var. O kitleyi de orada görüyoruz. Hatta bir yerde de başka böyle videolarda falan da gördüğümüz Sarı Gelin türküsünü Yavuz Bingöl'ün söylediğini, işte ona Ermenice eşlik edildiğini, aslında bu iki kültürün ya da Türkiye'deki gayrimüslimlerle Türk kültürünün bir araya sıkı bir şekilde e, geldiğini, iç içe geçtiğinde yine film içerisinde bazı yerlerde de özellikle bu Sarı Gelin sahnesinde görüyoruz. E, film bir tarihsel sorumluluk da üstleniyor. Bu tarihsel e, sorumluluk o günü olabildiğince tüm çıplaklığıyla anlatmak üzerine. Eleştirilerine baktığımızda yani böyle e, dram olduğunu görüyoruz ama gerçekten de bir anlatısının da olduğunu söyleyebiliriz. Yani tarihsel anlamda değerli midir? Çok tarihsel değer atfedemesem de en azından çelişmez. Yani bazı çünkü filmlerde zaman ve mekan kullanımı olurken tarihi gerçeklerle uyumluluk göremiyoruz. Bu filmde ise uyumluluğu gördüğümüzü söyleyebiliriz. Filmin e, eleştirileri, ya benim açımdan eleştirilerine baktığımda bazı karakter derinliklerini çok yeterli bulmadım. Bazı geçişler bana hızlı geldi ve benim için gözü en çok tırmalayan şey, yani filmi e, o sahneler geldiğinde böyle izlenmez hale getiren bir Hülya Avşar performansı var. Aslında bu onun da suçu değil gibi. Yanlış oyuncu seçimi olduğunu düşünüyorum. Ee, Hülya Avşar'ın aslında bence Nora karakteriyle hiçbir ne yaş olarak alakası var, ne görüntü ne e, oyunculuk olarak ben bir bağ kuramadım. Sanki filme bir gişe garantisi vermesi için eklenmiş gibi e, duruyordu. Onun dışında e, bazı şeylerin üzerine çok düşünülmemiş gibi. Zafer Algöz'ün eşini oynayan Derya Alabora, yani köyden kente göçmüş değil de sanki yurt dışında üniversite okuyup gelmiş gibi bir havası olduğunu gördüm. Bu tarz böyle zayıf kaldığını düşündüğüm yerler var. Ama e, Türk sinemasında ya da Türk kültüründe çok fazla görmediğimiz tarihinle hesaplaşma e, yolculuğunda önemli bir kilometre taşı olabilir Salkım Hanım'ın Taneleri. Evet, şimdi sözü sana bırakacağım. Ben girişimi yaptım. Şimdi senin yorumlarını dinleyebiliriz.
Evet. E, yani şöyle, e, evet, birçok şeyden bahsettin. E, yani filmin tabii güçlü ve zayıf yanları var. E, bir dönem filmi, politik bir film yapılmış. E, bu tarz denemeler her zaman e, kıymetli kıymetli olabilir. Yani e, bir kıymet taşıyabilir çünkü kolay değil yani tarihsel politik film yapmak, e, dönem filmi yapmak e, bir tercih, kolay bir tercih değil. Çünkü o dönemi yansıtmak kolay değil. E, o, o yüzden bir, önemli bir girişim. Artı ve eksilerinin olduğunu söyleyebiliriz filmin. E, yani en büyük eksisi ne dersek, hani artılarına geçmeden önce, e, birkaç tane tabii mesele iç içe geçiyor ve bunlar arasında e, bağ kurmak veya bunları birleştirmek e, zor zor oluyor açıkçası. Yani filmde bir odak problemi var gibi gözüküyor. E, yani e, senin de bahsettiğin Nora karakterinin dramı bir şey, bir aks. Onun mesela gayrimüslim olmakla bir alakası var mı yok mu çok belli değil. Ee, işte çünkü anlaşıldığı kadarıyla işte çocuk sahibi olamayan bir e, adamın babasının işte teca- tecavüzüne, tecavüzüne uğraması şeklinde e, gelişen bir hadise. E, bu şekilde gelişiyor. Yani bu bir dram tarafı tabii, bu da trajedik, trajedi tarafı. E, tabii varlık vergisi konusu e, bir şey. Yani önemli bir tabii bir tema. Bir de oradaki e, işte ne diyelim açık göz ama işte kötülüğe meyyal ve çağın şartlarından istifade eden, onları manipüle eden daha doğrusu işte bir açgözlü e, taşralı tip. Ve e, bu tipinde e, en sonunda aslında bir tip olmanın da ötesinde e, sanki kendince kendince bir e, etik e, bir sanki mesele de tartışırcasına filmin en sonunda, yani insan neden kötülük yapar? Kötülüğün sebebi nedir? E, yani kötülük yaptım ama neden yaptım gibi. E, yani buradan biraz işte güçlü zayıfı ezer. Eğer e, ayakta kalmak istiyorsan veya güçlü olmak istiyorsan acımasız olmalısın E, şeklinde bir bir hayat felsefesi de. Yani tabii bu hayat felsefesi film tarafından savunulan bir felsefe değil, yanlış anlaşılmasın ama yani oradaki taşralı e, hırslı tipin böyle bir sanki hayat felsefesi de varmışçasına bir e, bir taraftan bir e, bir tartışma yürüyor. Ee, yine Uğur Polat'ın oynadığı karakter, işte manifaturacı e, karakterin böyle hakikaten e, bir dinginliği, yani bir hayat karşısındaki dinginliği de enteresan. Yani o da bir o da bir film gibi yani. Yani film içinde böyle filmler var gibi ve e, evet oyunculuklar yer yer iyi, yer yer e, e, tartışılır. Kadro güçlü bir kadro, o net. E, evet Türkiye'nin tarihine bakışta cesur olduğu kesinlikle söylenebilir. Yani her ne kadar e, dengeli bir cesaret, onu da söyleyebilirim. Yani böyle çok aşırıya da kaçmayan, e, yani hem cesur ama hem de den- denge de sağlanmaya çalışılmış. Yani çok daha böyle çok radikal bir söyleme de kayılmamaya çalışılmış. Bu da normal yani, bunu da eleştirel olarak söylemiyorum. Olabilir yani bir şey söylüyorsunuz ama onu söylerken de hani ipin ucunu kaçırmamak gibi bir e, tavır. Ve e, oradaki yani Türk Müslüman karakterler arasında iyisi var, kötüsü var. Hani onu da gösteriyor. Ee, yani işte bütün Türkler işte kötü gibi bir tablo da yok. Hatta işte kötülükten işte Güven Kıraç'ın oynadığı karakter yani önce bir hırsa kapılıyor, sonra bir tekrar e, iyi yerde bitiriyor yani karakterini. E, yolculuğunu ki e, gerçi aynı zamanda dramatik bir şekilde bitiriyor. Yani bakıldığı zaman e, filmin gücü evet e, e, bir tarafıyla bir dönem filmi, politik bir film, belli şeyler söylüyor ama e, zayıf noktaları çok fazla temanın iç içe geçtiği ve hangisini öne çıkaracağınızı da zorlandığınız bir şey. E, bir film olduğunu söyleyebilirim. Yani bir odak problemi filmin başından sonuna kadar bence e, sürüyor ve yani çok çeşitli hikayelere kamerayla bakıyor gibiyiz aslında. Yani çeşitli hikayeler var ve kamera o hikayeler arasında geziniyor. Ha, bunun bir mahsuru var mı? Yani bir mahsuru şöyle var tabii. O filmin biraz organikliğini kaybetmesine sebep oluyorsa yani evet. E, yani bu bir zenginlikten şeye dönüşebilir. Yani işte bu da var, bu da var, bu da var gibi. Şu tema da var, işte bu mesele de var vesaire. İşte sınıf meselesi var, işte kadına şiddet var, işte gibi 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 hani e, bir sürü temanın yan yana geldiği ama hangisinin öne çıktığının çok belli olmadığı bir bir film gibi gözüküyor. Ee,
Evet, aslında bir tam bir başrolü de filmin yok yani. Ee, Yayından önce de böyle baktım başrol oyuncusu kim gibi.
Evet.
Hep işte az önce saydığım isimler beraber sayılıyor. Biraz Zafer Algöz akılda kalıyor ama bugünden de aktif bir oyuncu olduğu için daha çok akılda kalıyor belki de. Yani filmin aslında başrolü değil. Bir de bir dönem filmi yapıyorsun ve filmin aslında önemli özelliği cesareti. Yani bugün geriye kalan şey işte, e, az önce söylediğim gibi bizim kültürde çok karşılaşmadığımız bir hesaplaşma var. Ama orada e, yan hikayeler dediğin gibi bunu örseliyor. Tam bir mesaj vereceksen de veremiyorsun e, gibi oluyor. E, ama yine bugünden bakıldığında bu eleştiriler yapabilir ama doksan dokuz yılının atmosferini düşündüğümüzde e, bir cesaret anlamında da önemli bir film olduğunu söylüyoruz. Sen de söylüyorsun. Ben de söylüyorum. Ama bize bu tarz filmlere çok devamı da gelmedi. Biraz böyle kalan sürede filmin dışında çıkıp şeyde konuşabiliriz. Böyle e, hesaplaşma şeyi bizde pek yok filmleri. Geçmişimizle, tarihimizle. E, ne hesaplaşacağız kardeşim, biz haklıyız modu var. Haklı olduğumuz şeylerde yaptığımız, yani yapılmış haksızlıklar da olabilir. Bu tarz böyle bir akım bizde oluşmamasını sen neye bağlıyorsun?
Evet, yani e, ya genel olarak sağ kesimin zaten genelde bir şey problemi var. Yani geçmişe baktığı zaman e, iyi olanı, yani zaferleri, işte güzel hatıraları diyelim, güzel anları yüceltme, e, kötülükleri ise çok görmeme, yani e, biraz üzerinden geçme tavrı var zaten. Yani sol kesim biraz daha, ki bu filmde o şekilde değerlendirilebilir. Yani e, Türkiye'deki bazı işte on iki, on iki Eylül ile ilgili yapılan filmler de var. E, onları da biliyoruz. E, biraz daha e, meselelerin işte iyi ve kötü e, tarafları. Fakat burada da biraz karikatürize kalabiliyor. Yani hem e, yani politik filmin tabii öyle bir zorluğu var. Hani karikatürize kalma problemi, sadece belli tipler üzerinden gitme e, problemi, derinlikli karakter oluşturamama problemi. E, politik filmlerde biraz zaten mümkün. Yani bu biraz senarist e, şeyi de var. Türkiye'nin tabii genel kültür atmosferinin biraz dağınık olmasıyla da ilgili. E, üretici kalemlerin Türkiye'de e, İşte zaman zaman yer bulabilse de zaman zaman bulamıyor. Yani atmosferin, siyasi atmosferin bölünmüşlüğü, e, burada kültürel eğitimi de, e, kültürel üretimi de e, baltaladığı söylenebilir. Zaman zaman çıkışlar olmasına rağmen e, çok devamının gelemediği e, gibi bir durum var. Yani Türkiye'de solun tabii önemli, sinema anlamında önemli birikimi var. Bunu kabul etmek lazım. Fakat onlar da e, biraz yönünü nereye kıracaklar, e, kendi içlerinde e, bunu belki e, daha belki fazla değerlendirebilirler veya e, yani daha çok belki kalem ortaya çıkabilir. Çok çok fazla etki var tabii. Yani bizde tarih meselesi tabii sancılı, hep sancılı olmuştur. Ee, çok meseleler. Mesela edebiyatta daha cesur şeyler var. Mesela Kemal Tahir romanlarına falan bakarsak edebiyatta daha cesur çıkışlar olduğu söylenebilir. Ama sinemaya ak- ak- akiste e, tabii gö- görselliğe dönünce e, bu biraz zorlanıyor. Çünkü bizde işte Türklük, Türk kalmak vesaire hep bir e, tabii ne diyelim biraz varlık yok meselesi gibi de ortaya çıkıyor. Ee, böyle bir sancılı da bir şey var. Yani zor bir şey de var. Yani dönüp kendini eleştirmek meselesi de bizde çok kolay gibi değil. Çabuk örselenen bir ruh halimiz de var. Ee, çeşitli travmalar olabilir tabii geçmişten gelen. Ee, yani çok fazla faktör olduğu söylenebilir. Ee, ama bu ötekilik meselesi bence ilginç bir mesele. Yani öteki, hani e, Türkiye'deki e, Türk'ün ötekisi kim? E, yani mesela bizde mesela Kürt meselesiyle ilgili de çok e, derin işler yapıldı mı ondan da emin değilim. E, yani e, orada da meseleler var. E, yani e, bize tabii birçok şey konuşul, konuşma problemimiz var bizim tabii. Konuşamama, yani konuşamadığın zaman tabii birçok meseleyi, yani konuşamamak sadece işte çeşitli baskılar, siyasi baskılar vesaireden ziyade bizim kendi e, otosansürümüz de çok güçlü bence. Yani onu da kabul etmek lazım. E, meseleyle konu mesela de açılmıyor tabii. Mesele açılmayınca da e, çok üstünkörü kalıyorsun. Yani e, ya seyirci de ne ist- yani seyircinin de isteği burada tabii. Yani Türk halk, Türkiye halkının e, ne istediği meselesi de bence bir şey. Yani o da çok böyle e, bir şeylerin deşilmesini istiyor mu? Ondan da emin değilim. Yani bunun alıcısı var mı? Ondan da emin değilim. Yani biraz e, mayınlı arazi. Bizde bu tarz siyasi tarihi filmler e, değil mi? Ya çok kahramanlık anlatacaksın, işte bir zafer anlatacaksın. E, Mesela Muhteşem Yüzyıl belki dizisi o anlamda enteresan olabilir bence. Üzerine durulabilir. Yani o e, dizide hakikaten e, bazı şeyler tabii dramatik yönde tabii Kanuni Sultan Süleyman'ın döneminin tabii çok zengin olduğu için e, belki orada biraz daha o tarihsel karakterlerin gündelik hayatına e, bakma açısından bence fena bir iş değil o. Yani e, hani çok küçümsenecek bir iş, evet popüler bir iş. E, ama çok küçümsenecek bir iş olduğunu düşünmüyorum. Orada e, tarihi yansıtma, karakterlerin ikilemleri, iyinin ve kötünün böyle e, aslında ne diyelim çok böyle e, karikatürize edilmediği, yani birbirini yerine geçebildiği, iyinin çok hızlı kötüleşip kötünün iyileşebildiği, yani böyle bir işte masumiyet meselesi, kimin masum olduğu. Evet, orada da belli tipolojiler devreye giriyor. Yani öyle yani mükemmel bir sanat eseri olarak söylemiyorum ama hakikaten döneme bakması açısından e, fena değil. Yani e, oradaki kalem, yani sen senaryo da bence e, ortalamanın üstünde olduğunu düşünüyorum. Yani zaten o Sultan Süleyman portresi. Yani bence bu tarz işler e, gelişmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Yani biraz dönem mesela Abdülhamit yapıldı. Mesela bence o o kadar olmadı. Yani orada biraz e, çok daha e, şey bir dile kaçıldı. E, yani muhafaz İslami biraz o Necip Fazıl'dan gelen işte Ulu Hakan Abdülhamit'e kaçıldı. Yani o da hani onu da yapam yapamaz, onu da yapabilirsin belki ama e, daha e, şey filmlere ihtiyaç var yani. Mesela Abdülhamit Düşerken filmine de ayrıca bakabiliriz ilerleyen. E, o da iyi bir dönem.
Evet, olabilir. Olabilir, o da şey olabilir.
O filme de bakabiliriz. E, o da iyi bir film. O da iyi bir film. Onu da bakabiliriz. Yani o da mesela onu da tartışabiliriz. Yani orada da o film de mesela bence fena bir film değil. Yani belli realist bir film. Yani biraz realist bakmak lazım. Yani böyle iyinin ve kötünün tipolojilerinin dışında yani tarihe biraz materyal bakabilmek lazım diye düşünüyorum. Yani tarih çünkü olgusal tarafı da var yani. Olgusal tarafında evet tabii ki perspektif tarafı nereden baktığın çok önemli. Ama bir taraftan da gerçekten ne olup bittiği, yani oradaki oradaki ne diyelim e, biraz zenginlik diyelim yani. E, olgusal olanın aslında zengin olması meselesi. Yani Kanuni'nin işte iyi ve kötünün belki ötesinde bir adam olması gibi bir şey. Yani e, çok fazla ahlaki kategori üretip böyle bastırıyoruz tarih üzerine. Bu doğru değil yani. Tarih pek öyle değil. Hiçbirimizin hayatı da öyle değil bakarsan yani. Bir sürü karar alıyorsun gün içinde ve o kararların bir kısmı etik oluyor, bir kısmı olmuyor. Ee, yani biraz böyle. Ee, sen nasıl değerlendiriyorsun ee, sinema sektörü, dizi sektörü, tarihi filmler? Senin görüşün?
Yani, eee, Salkım Hanım'dan buraya geldik. Yani bence de bir anlatı olduğu zaman biz daha çok kahramanlık kısmını, iyi kısımları seviyoruz. Ee, daha farklı şeyler anlatılabilir. Mesela Zülfü Livaneli'nin yazdığı Struma meselesi var işte. Yahudi gemisinin e, batması İstanbul kıyılarında. E, öyle bir film olabilir. Ya da işte e, <clears throat> yine taraf
O şu anda zor, öyle zor olur da <chuckles> yani o belki.
Evet, tabii, tabii, tabii zor olabilir.
Bugün bu gündemde, evet.
Yani e, dediğin gibi Kürt meselesi, seksenler ya da Cumhuriyet'in ilk yıllarına dair şeyler de üretilebilir ama burada kritik olan perspektif olacak ve sinema dediğimiz şey aslında gün sonunda bir perspektif. Şimdi mesela e, geçen bir yerde okudum. Amerika'nın dünyayı kurtardığı filmler artık çekilmiyor, bitti o iş falan diyorlar. Çünkü o şey çöktü.
Hmm.
Yani Amerika'nın hiçbir yeri kurtarabildiği yok. Bir Afganistan'dan bile çıkamıyor. İşte Vietnam'da işte bir elli boyundaki cüceler çimlerin arasından çıkıp bunları şey yaptı falan. E, ülkelerinden attı. Afganistan'da işte sandaletle şapır şapır yürüyen <laughs> adamlar elinde silahla sonuçta Amerika'yı ülkelerinden çıkartıyor. Buradaki bir sürü e, siyasi şeylerle beraber bunlar tartışılabilir ama o Amerikan rüyasının e, perspektifin olmadığını gördük. Dünyaya bir göktaşı çarpacak olsa, o New York'a çarpacaksa New York'a çarpar gibi gözüküyor şu anda. Amerika'nın füzeler atıp falan onu durduracağını çok zannetmiyoruz. Ee, veya dünyanın geri kalanında bir kural koyuculuğun olmadığını görüyoruz ama sinemanın verdiği perspektif e, bize buydu yıllarca. Şimdi bizim de kendi tarihimiz açısından ben çok eleştirelim, e, her şeye böyle çomak sokalım bakalım e, şeyinde değilim. Ama Salkım Hanım'ın Taneleri gibi sinematik açıdan birçok eleştiriyi barındıran bir film dahi işte bu yirmi altı yıl sonra YouTube'da iki kişinin konuştuğu bir şey olabiliyor. Demek ki bunların kendi içinde bir kıymeti var, bir tarihi değeri var. Ben sayılarının artmasını yine dilerim ama dediğin gibi bu dönem bugünkü konjonktürde e, bazı şeylere çıkarmak daha da zorlaşıyor. Aslında bu tarz e, şeyler, e, cesur yapımlar daha çok koalisyon hükümetlerinde, işte sık iktidar değişti falan böyle, e, atıyorum bugün iktidar değişse bu tarz filmleri görebiliriz daha çok. E, o şeyde özellikle ilk iki üç yıl böyle o e, doğan özgürlük ortamında bu tarz şeyler oluşabiliyor. Filmler çıkabiliyor, fikirler daha hayata geçirilebiliyor. Biz şu an stabiliteye biraz daha e, alıştık ve bunu da otosansür olarak da sah- sahiplendiğimizi düşünüyorum. E, süremizin sonuna geliyoruz. Senin ekleyeceğin başka bir şey var mıdır?
Evet, yani e, epey konuştuk gibi de. Yani e, yani çok devam, yani varlık vergisi ilgili başka bir film var mı bilmiyorum. Yani e, çok fazla devam gelmiş. Tabii sancılı meseleler, yani kolay meseleler de değil. E, yani Türkiye tarihinde de tabii bakıldığı zaman e, yani tabii Hitler'in savaşı kazanabileceğine dair ciddi e, kırk ikilerde, kırk birlerde aslında bir atmosfer de var Türkiye'de. Yani e, ki Almanların işte Sovyetlere saldırısı da Almanya ilk başta e, avantajlı da gözüküyordu. Yani Sovyetler eğer e, e, savaş dışı bırakmış olabilseydi aslında e, yani ondan sonra Amerika'nın vesaire e, savaşa dahil olması da işi çok değiş, değiştirmeyebilirdi. Bunu unutmamak, yani şunu, şunu kastediyorum. Yani o dönemi tabii düşünürken e, e, yani bizim yani oradaki işte İsmet Paşa, yani bu çok ırkçı vesaire insanlar değil ama yani hiç değil ama e, tabii bir konjonktür var. Konjonktür var ve konjonktürde işte o dönem biraz daha Alman yanlısı, hatta işte faşizan görüşleri olan e, bazı e, kişiler, kişilikler ön plana çıktığını görüyoruz. Biraz üçüncü Dünya'nın biraz kaderi. Çünkü üçüncü Dünya ülkelerinde e, yani merkez olmayan ülkelerde e, böyle gidişata göre e, biraz şey, şey yapmak gerekebiliyor. Yani e, zorundayız yani. Bu tabii etik olarak bu, bu doğrudur anlamında söylemiyorum ama e, buna rağmen hani Türkiye evet belli acıların tabii ki yaşandığı kesindir. Yani bu küçümsenecek e, şey, şey değil ama e, Türkiye'de en azından buna e, dair insanların vicdanlarının her zaman yani bu doğru değil şeyi olmuştur da. Yani bu da bence kıymetli. Yani e, dediğim gibi yaşanan sıkıntılar, acıları tabii ortadan kaldırmaz. Ama yine de bir etik, ahlaki duygu olarak e, buna dair bir e, o, yani olumsuzlayan ki bizde altı yedi Eylül olayları da benzer e, şekilde. Yani evet, yani e, kamu vicdanı evet.
Evet, tam onu, onu, onunla yapıyordum. Kulüp, kulüp dizisi de vardı. Hatırlıyor musun? Kulüp dizisi vardı Netflix'te bir ara.
Evet, evet.
İzledim. İ-, ikinci sezonu izlemedim ama ilk sezon mesela yine bu konuya bakış işlerden biri.
Evet, evet. Doğru, o da güzel anlatıyor. Evet, o da güzel anlatıyordu. Yani doğru. Öyle yani ben de e, bu şekilde ilerleyen filmlere veya ilerleyen meselelere doğru topu atayım. E, bu şekilde bitirmiş olayım.
Peki. Evet, eee, izleyenlere teşekkür ediyoruz. Yeni bir videoda görüşmek üzere.